Herkese selamu aleyküm. Allah'ın rahmeti, merhameti, hıfzı ve muhafazası hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Bizim çocuklarla böyle dedik ki bir turlayalım hafta sonu bugün. Şöyle gidelim bir. Şu an hava sıcaklığı da bir tık daha düşük gündüze göre. Çıkalım şöyle güzel bir turlayalım, keyif yapalım istedik. Motosikletlerimize bindik. Arkamda Dominar 400'de Enes var. Onun arkasında FZ6, Fazer 6 yani. Mehmet var. Tabii ben şimdi rotayı tam hatırlayamıyorum. İnşallah yol üzerinde doğrulturuz. Haydi bismillah diyelim. Yola koyulalım abi. Bu arada tabii biz de sohbet ediyor olacağız. Tabii ben hem çocukları kontrol edeceğim, hem de kendimce bir şeyler anlatmaya çalışacağım. Şimdi kanala Allah razı olsun destek olanlar artmaya başladı. Biz bu işe sıfırdan başladığımız için niyetimiz de zaten daha doğru ve stabil motor sürebilmekle alakalı. Neler yapabiliriz'i konuştuğumuz için hep ve video içerikleri de o mantalitede olduğu için sağ olsunlar çok kısa bir sürede işte şu an sanıyorum 125 abonemiz var. Tabii bu bir YouTube kanalı için öyle çok aman aman bir sayı olmayabilir. 125 kişiden bir kişinin duasını alsak, teşekkürünü alsak zaten biz amacımıza ulaşmışız demektir. Bu sebeple de şimdi normal rutin sürüşlerimizin dışında bir de, yani ben bir eğitmen değilim. Profesyonel bir eğitim almışlığım falan da yok. Hiçbir kursa mursa da gitmedim. Ben süre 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 bir kısmı merakımdan, bir kısmı deneme yanılmayla bazı teknikler geliştiriyorum ve bunların çok faydasını görüyorum hali hazırda. Tabii şimdi eğitimlerde daha çok bize böyle nizami motosiklet sürülmesi öğretildiği için ya da o amaçlandığı için trafikte o yemiyor çok. Şimdi kimse kimseyi kandırmasın. Allah rahmet eylesin. Barkın Bayoğlu'nun dediği gibi hani diyor ya, ey endurocu kardeş. Dolayısıyla ben de dedim ki ya tamam, böyle bir içerik yoğunluğumuz olacak. Ama mesela motosiklet tanıtalım. Mesela Focus isimli bir video serisi yapacağım şimdi. Bu da benim kayıt dışındayken ya da çok acil bir yerden bir yere gitmem gerektiğinde neler yaptığımı anlatan bir video serisi olacak. Burada da sizlere bu uyguladığım teknikleri dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Bakalım inşallah seversiniz. Bu arada arkadaşları da görelim. Yaklaşsın. Enes yanımda zaten de yakın geliyor bana ama Mehmet yok. Gel Mehmet gel.
Mehmet geride kaldı ya. Ya yatır şu gidonla oyna biraz, gidonla bak. He? Terse terse bak, böyle bak. Alış motoru iyice ağırlığına yap. Önüme gel yap. Tamam, çok güzel, aferin, harikasın. Daha sert, biraz daha sert yapsan. Ya devrilme korkusu var. Belinle değil, gidona bastır. Belden değil, gidona bastıracaksın bak bu. He? Harikasın, aferin, bravo. Tamam. Yürü şimdi. Yürü yürü yürü, uzat. Bak bu bak. Bak böyle. Ya bu motor düşmez kolay kolay. Videoyu izleyince göreceksin, tamam mı? Yani bunu yatırmaktan korkmaya gerek yok. Bu motor senin üzerinden yatarken atmaz. Yeter ki çok saçma gaz vermemeye çalış. Bak bir de bu işleri böyle çok birinci viteste yapmayın. Tamam mı? Çünkü birinci viteste gaz kolu çok daha hassas olacağı için alt devirde üzerinden atabilir sizi. Bak o araya girecektim, vazgeçtim, sağa attım kendimi. Ya oğlum şu lastiğinizi niye sokuyorsunuz emniyet şeridine arkadaş ya? Dur şu vizörü açayım ben.
La ilahe illallah. Tamam. Megane'ı bekliyorum. Tamam, gir oraya sen. Ha, şimdi buradan açacaksın. Olay bu. Yani bu adamın arkasında seyretmenin, onu takip etmenin bir anlamı yok. Ne yapacağı belli değil. Bak zaten bu tarafa girecekmiş. Yani usulsüzlük, kuralsızlık had safhada. Mehmet oradan çıkamaz muhtemelen. Bayağı kalabalık. Ben de filtreleme yaptım. Öyle geldim. Evet, şimdi tam böyle bir yerde mecbur durmak zorunda kaldık. Çünkü Mehmet Boğaziçi Köprüsü'nden gitmek yerine FSM tarafına, yani bu tarafta dönüyor ve karşıya geçiyor. Şimdi onu almaya gidiyoruz. Tabi yolu bilmediği için çocuk sıkıntı olabilir biraz. Hızlı gitmemiz lazım. Çevik gitmemiz lazım. Ya Mehmet, yani zoru başarmışsın. Buralar da muhtemelen çok sıkışıktır şimdi de. Bir deneyelim bakalım. Oğlum karşıya nasıl geçtin? Biraz daha ilerlesen Ankara zaten. Vicdansız çocuk. Tam odaklanarak bu tarz caddelerde motor sürmeye gayret etmek lazım. Aksi halde dengesizin birinin kurbanı olabiliriz. Bak, şekil A'da görüldüğü gibi. O yüzden diyorum işte alt devirleri kuvvetli bir motor olması lazım ki manevra yapabilelim. Biz de orada Mehmet bekliyoruz. Meğer Mehmet karşıya geçmiş. Ya oraya girip ne yapmayı planlıyorsun ki sen? Allah Allah. Allah Allah. Ceza yeme korkusundan buradan geçip gidecek kadar cesur da değil. Ama illa bir kafayı böyle bir sokup çıkaracak böyle. Acaba ne var ileride? Oğlum niye bu kadar fren yaptınız ya? Kask yok, bir şey yok. Allah'ım esirgesin ya. Vallahi billahi. Lan Mehmet nereye gittin oğlum sen ya? Şurayı da alalım. Tamam.
O ne yapacak? Yanaşma. Tamam. Allah aşkına bak. Ya Mehmet. Oğlum. Nasıl başardın? Yani gerçekten <laughs> merak ediyoruz.
Abi sen dedin ya TSB'den gideceğiz diye.
Hayır. Ben öyle bir şey dedim mi?
İkinci köprü dedi. Ha? İkinci köprü dedi. Dergahta ikinci köprü dedi. Ben de Evet.
Ben öyle mi dedim? Abi E5'ten gideceğiz.
Ben sonra E5'ten gidince 15 Temmuz'dan gideceğiz diye düşündüm. Ben devam ettim o yüzden. Orada bekledim sizi.
Neyse döneceğiz.